Savaş sırasında Türkiye'ye baktığımızda tarafsız bir politika vardı. Denge siyasetini ince, e, izlemişti. Jeopolitik konumu vardı Türkiye'nin ve maalesef ki Türkiye'nin bulunduğu o önemli coğrafi konumdan dolayı hem müttefik hem de mihver devletler Türkiye'yi savaşa koymaya çalıştı. Yapılan konferanslar oldu. Müttefik devletler Adana'da ve Kahire'de Türkiye'yi yanlarına çekmek için toplantılar düzenlediler. Başarılı olamadılar. Daha sonra baktığımızda özellikle Churchill'ı burada görmekteyiz. Türkiye savaş sonunda teşkilata girmek amacıyla resmen savaşa girse de cephe olarak savaşımız olmadı. İsmen yani fiilen bir çatışmamız olmayacak. Alınan önlemlere bakalım. Evet, Türkiye her ne kadar savaşın sonlarına kadar tarafsız kalsa da yine bazı önlemler almıştır. Tarafsızlık politikasını uyguladık ama gece saldırılarına karşı karartma uygulamaları yaptık. bir milyona yaklaşık erkekler savaş ihtimaline karşın askere alındı. Savaş nedeniyle haksız kazanç elde edenlerin varlık vergisi alındı onlardan. Ve e, boğazların güvenliği için sıkı yönetim ilan edildi. Tarafsız da olsak savaşa girme ihtimaline karşı önlemler aldık. Milli Korunma Kanunu çıkartılacak. Ekmek karnesi, ekmekler karneyle dağıtılacak. Evet, ekmek, şeker, et gibi temel tüketim malzemeleri stoklanma ya da bir yağmalanma olmasın diye ve e, bu üretimi ve ekonomiyi e, şey tutmak için, e, düşmemesi için ne yapacağız? Karneyle ekmek dağıtımı yapılacak. Ekonomik ve tüketim açısından tasarruf tedbirleri alınacak.